Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz balık şase bisikletimize air'ımızı bağlayacağız. Bu farklı e, olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü şu görmüş olduğunuz eğri kadrodan dolayı air'i takmak bayağı zor oluyor bizler için. Yaptığım işlemleri söylüyorum. Öncelikle on altılık samunumu air'ımın kenarına kaynattım. Bunu kaynak yaparken kesinlikle dikkat edin, air'ınızı patlatmayın. Sonrasında eski bir bisiklet gidonunu, yani boğazını, direksiyon boğazını keserek buraya sabitledim. Hemen takma işlemine başlıyorum. Nasıl yapılacağını sizlere gösteriyorum. Bunu nereden aldık arkadaşlar? Air'ımızı, düğmeli Air'ımızı ofis koltuğu şeklinde aratarak hepsiburada nokta com'dan elli lira gibi bir ücret ödeyerek aldık. Hemen takma işlemine başlıyorum. Dikkat etmeniz gereken konu, bakın. Air'ımı takıyorum. Vidayı bir iki diş sıkıyorum arkadaşlar. Tamamen sıkmıyorum. Sebebini birazdan sizler için açıklayacağım. Tamamen sıkmıyorsunuz. bir iki diş tutması zaten bunun buradan çıkmasını engelleyecektir. Evet, gördüğünüz gibi bir iki diş sıktım. Bakın arkadaşlar, air'ımızı takacağız. Bakın şu anda en alt konumda. <clears throat> Gördüğünüz gibi delik denk gelmedi. Ne yapıyoruz? Bakın. Görüyorsunuz. Bunu en yukarı kaldırıp bu şekilde bir samun bağlayacağım buraya. Onluk bir samun bizim işimizi görecektir. Bir adet tornavida ve onluk samunum ile civatamı aldım. Hemen bağlama işlemine geçiyorum. Boğazı kullanmamızın sebebi de zaten amasör deliğimize bağlayabilmek. Evet, bunu buraya taktım. Hemen arkadan samunu takıp tornavidamla tamamen sıkıyorum. Ve gördüğünüz gibi air'ımızı şu anda bağlamış durumdayız. Air'ımızı bağladık. Hemen test ediyorum sizler için. Basıyorum. Ayağı kapatmam gerekiyor. Basıyorum. Bakın. En basık konumda. Bastığımda tekrar kalkıyor. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İster basık konumda, isterseniz tam kalkık durumda ya da hafif basık konumda kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Air takma işlemimiz bu kadar.
Daha fazla bisiklet tamirleri ve basık bisikletler için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.